Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen popçusu Ece Seçkin 3 yıldır aşk yaşadığı pilot Çağrı Terlemez ile aşk yaşadığı ile üzere evlilik yolunda ilerliyorlar. Ece Seçkin şu açıklamayı yaptı. Ailelerimiz artık hadi ama yorumları yapmaya başladılar. Pandemi olmasaydı geçen yıl Haziran'da düğünümüz olacaktı. Şimdi pandemi biter bitmez Eylül'de düğün olacak. Çok güzel ve büyük bir düğün olmasını istiyoruz. Arkadaşlar, bakalım işte çiftimizin düğün haberleri ne zaman gelecek? Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.